Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zor şartlar altında Roblox videosu çekeceğim. Ya ben aslında dün video çektim. Bu aynı videoyu çektim. Ama e, salak gibi gidip mikrofonu olmayan bir kulaklık almışım. O yüzden sesim falan yoktu. Tabii ben yine çıldırdım. <laughs> O yüzden ses falan yoktu yani. Dediğim gibi çıldırdığım için de hemen şey yaptım. Kapattım bilgisayarı, geçtim odaya. Ay deliriyordum ya. Var ya, ben bir saatimi harcamışımdır. Aklımda şu var. Bir saatim boşa gitti Hümeyra. Allah seni kahretmesin Hümeyra. <laughs> Zor şartlar altında. Neden zor şartlar altında? Şu yüzden mouse'umun şarjı bitmiş. Ve normalde üç ay boyunca bitmiyor. Şaka yapmıyorum, cidden üç ay sürüyor. Biteceği gün bugün. Bugünmüş biteceği. Uy, ne, ne diyorum ben ya? Allah'ım, ben yine saçmaladım. Neyse, zor şartlar altında dediğimce abi elli bin kere dedim. Tamam tamam. Ee, şimdi üstümü değiştirdim. Masum olmadığı için zor <laughs> şartlar altında yapacağım. Allah'ım ne zor şartlar altındaymış. Şunu binelim. Belki de çekemeyeceğiz video. Video. Belki de çekemeyeceğiz video yani. Kader, ne yaparsın? Ben şu şeyi kapatayım da. Hı. Allah kahretmesin. Dur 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 dur, dön dön dön. Uuu baby, dönüşe bak dönüşe. Şöyle aman. Bunu da ayırı. Uf. Heh, okey. Bu güzel. Şöyle girelim. Aslında çok da zor değil ama biraz yavaş olabilir. Yani şu anda evi hazırlamıştım. Çok yavaşmış ya. Şimdi fark ettim. Çok yavaşmış. Böyle bir takıla takıla gidiyor. Ee, House controls. Pencereleri kapat. Şunları da kapat. Garajı da kapat. Açtık garajı ama dur. Garajı ben kapatmayayım. Allah'ım çok zor. Ben hayatımda hiç böyle oynamadım. Şu garajı... Abicim garajı kapatmayı niye böyle gidersin ki? Şu tuşa basınca altmış kilometre öteden zaten kapanıyor. Ben cidden bir mallaştım. Mallaştım nasıl bir kelime? Mallaştım ben, mallaştım. Şuraya girebiliyor muyuz? Aa, niye giremiyoruz? Bahçeme niye giremiyorum abi? Dur, girebiliyoruz galiba.
Evet, gidebiliyormuşuz. Ama Allah'ım şu kamera. Öf. Şu kamerayı bir Allah'ım yarabbim, şu an çok gıcık oldum. Tamam, ben anırdığıma, anırdığıma göre devam edebiliriz. Şurada şunu açacağım. Oturacağım. Şuradan şey vardı bakın. Nerede? Burada değil, bir dakika. Heh. Baba, görüyor musun şu? Görüyor musun şu kaliteyi? Hop, uzat. Ye onu ye. Biraz daha şöyle iki tane mi var? Okey, yiyelim. Yiyemiyoruz. Nasıl bir şey? Niye yiyemiyorum ben? Tüh, Allah kahretmesin ya. Şu şarjda oynayamıyor muyum ya? Ee, hayır. Galiba tam şarj olmadı yani. Şarjı hala sıfır olmuş olabilir. Şarj birde de çalışabilir. Şöyle. Evet. Hava nasıl iğrenç değişik batıyor. Görüyoruz. Allah'ım ya Rabbim. Yahu dönsene. Ay çok uğraşacağım ben. Aha, dakika. Şey mi çalışıyor? Çalışmıyor. O sürekli elim burada olacak. Şunu kapatalım. Bu da kapanmıyor. Of. Şunu kapat. Şu kapıları da kapat. Pencereleri aç. Böyle ışık girsin. Nereye gidiyorsun ya? Yanlış yere tıkladım. Dönsene. Heh. altmış beş dakika sonra heh dedim. Yatacağım. Aa dur, ama böyle yatılmaz ki. Ben gerçekte nasıl yatıyorsam öyle yapacağım. Aşağıda ne var? Yok. Yani aşağıda bir şey yok. Ben buyum abi. Yatarken. Seçtim şunu. Şuraya da O bunun bir tight olduğunu düşünün. Tight bulamadım. Aha ben buyum. Ayakkabı diye bir şey yokmuş. O yüzden yapamadım. Şu maskeyi bir çıkarabilir miyiz artık? Maske bakan Sayın Bakan Koca şey açıklama yapmıştı. Maske maskeli son günler miydi neydi? Aynen öyle bir şey. Maskeli son yaz ha. İçim bir rahatladı var, şu maskeden kurtuluyoruz dedim. Oh be dedim. Tipe bak, iğrenç bir tipe sahip. Keşke çıkarmasaydım. Şunu da al bakalım. Alsana. Heh. İşte ben bu. Şu ayakkabıları çıkarabilseydik tam olacaktım da. Sonra şunu ben yok edelim. Buralardan da seçeyim bir tane. Burada yok aslında ama yani yılda bir oluyor. Telefonum var ama biraz bozuk gibi. Onu düzelteceğim ama ben yani. Ne yapacağım? Ne yapacağım? <laughs> Ne yapayım? Düzelteceğiz onu. Evet, telefonu. Ah aynen bu. Pardon, bu değil mi? Buyum ben. Şu anda TikTok'a bakıyor. Şu anda e, arkadaşıyla görüntülü konuşuyor. Şu anda annesi babası yat artık dedi. Şu anda da vazgeçip yine TikTok izliyor. Tam buyum ya. Abicim tamamdır. Sabah yatıp gece kalkan bir insanım. Ama bu ben değilim. Allah'ım yine gitti. Heh, belki olmuştur artık. Ha Allah'ım çalışmıyor. Çalışsa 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 şaşacağız. Çalışsa şaşacağız. Şu altıyla oluyormuş. Şu kamera şöyle de dön. Aa böyle de döndürülebiliyormuş. Okey, müthiş bir özellik. Tamam, kurtulduk. Mouse sorunundan kurtulduk. Şu evin tüm ışıklarını bir dakika. Eşyalar. Buradan böyle inebiliyor musun? O özellik yokmuş. Tamam, olmasın. Çok da gerekli bir şey değil zaten. Çok gerekli bir şeydi zaten. Nerede? Heh. Okey. Peki cidden de o onu veriyor. Aha veriyor. Bunlarla gidip bunlarla ilk önce şöyle, tamam böyle yapıyorsun.
Abi çok zor bununla da ya. Dön. Şu mouse'u hiç beklemek istemedim. Ya kusura bakmayın, sekiz dakika geçmiş. Ama ben hala bir şey yapmadım. Şimdi şu ışıkları kapatacağım. Evden çıkacağım. Gerçekçi olmasını istiyorum. O yüzden ışıkları kapatıyorum. Kapatıyorum. Nerede bunun ışığı? Nana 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 nana. Şurası işte. Bunu kapatalım. Bunu kapatalım. Evet. Çıkıyorum evden. Şimdi bindim. Şu house control. Dur bir dakika. House control. Evi kilitledim. Pencereleri kapattım. Kameralarım da içeride, tüm ışıklar kapalı. Aa, bir, bir tanesi açıkmış. Tamam yani neyse, banyolardan bir, bir şey gelmez. Biniyorum. Biniyorum. Gidiyorum ben. Hop, nereye gidelim? Bir ilk önce bir şehre gidelim tabii. Hastane var. Hastanede ne olabilir diye düşünüyorum da hiçbir şey olamaz bence. Closed. Okay. Ofis var. Ofis. Ofise mi? Aa! Airport? Hadi hadi park edelim. Uçağa bineceğiz. Körüm ben ya. Uçağa bineceğiz bakın şimdi. Hop. Okey, açın kapıyı. Tıkla şuna. Sorry. Hı. Sağ sol yapacağız zaten. Ha, bu arada shift'te de ya bilgisayardan oynuyorsanız çok yavaş gidiyorsa shift'e tıklayarak yapabilirsiniz. Hızlı gitmesin. G T A beşte de falan hep öyle oluyor zaten. Bum, bum. Geldik buraya. Ne yapacağız acaba? Oturacağız. Hiçbir şey yapmayacağız. Şu anda şeye bakıyorum. Ah be, çalışmıyor. Şarjdayken çalışıyordu normalde de şimdi ne oluyor lan? Ha, uçak kalkıyor. Hmm, hiç sarsılmadık. Sarsılmayı beklerdim valla. Ben niye bu ışıkları kapatıyorum? Bu arada bir şey fark ettim. Bu ne abi? Ohu! Uçuyorum. Hoppa. Ay, yağmur yağıyor. <laughs> Hiç beklemezdim, yağmur yağıyor. Ya şu kamera. Bıktım be. Bıktık ya. Bıktık. Bıktık.
Burada motosiklet açabilir miyiz? Zıpla bakayım. Açamıyoruz. Tamam, ben e, yine ne oluyor? Heh, yine şu güzel motoruma binmek istiyorum. Bin. Dın dın. Yüzelim. Biraz da yüzelim. Tabii yüzmek için arkaya gidiyoruz da. Şurada bir yer varmış. Ben bir oraya gideceğim. Aa, buradan da mı ev alıyoruz? Oy! Ne oldu? Aa, bataklık. Ne? Ne değişik bir şey yaşadık biz az önce ya. Hızlı koş. Ha, burası su. Ama bataklık diye gözüküyor. Ne oluyor? Buradan ev alabiliyoruz. Alalım ev. Ama bizim kendi... Ha, şeymiş. Burada ev almak zaten dünyanın en iyi şeyi. Burada bir eviniz olduğunu düşünsene. Ama şu özellik çok kötüymüş. Yani sizden oyunun Brookhaven'ın yapımcısına sesleniyorum. Sanki adam dediklerimi anlıyor. <laughs> Neyse. Sizden o şu görüntü çok kötü bir görüntü. Yani. Drone ride. Drone ride ne be? Drone Drone mu uçuracağız? Aa, orada bir şeyler var. Bir dakika. Bir dakika, o yürü. Heh, oraya gitmezsen. Vallahi. Nereden gidiyoruz? Ne oluyor? Nereden? Kamera bir döner misin? Ha, şey şeydeyiz. Hmm. Ne oluyor abi? Ha? Ha, tamam tamam pardon. Şuraya gidelim. Ş- şuradan dolanacağız galiba. Ama biz buraya nereden gideceğiz ya? Hoppam. Ha, buradan gidiyormuşuz ya. Hmm. Aa. Aa. Abicim buradan da gidemiyoruz ki ya. Sıkıştım. Ha evet evet. Buradan gidiyoruz. Tamam bakın şöyle. Şuradan ben bir hızlı koşmaya alayım. Buradan gidiyoruz aynen. Hızlı koşuş böyle. Tabii şu anda yokuş çıkıyoruz. Ondan şey olmuş. Ay düşecektim. Aa! Drone mu uçuracağız? Drone'a mı bineceğiz? Bir dakika kamera yeter, bıktım da senden ya. Bıktık. Ana!
Buradan her yeri görebiliyorum ve her yere gidebiliyorum. Şu anda aha bir evin, bir müthiş bu evin içine girerim. Çatısı falan açıktır, teraslı sonuçta. Teraslı oluyor genelde bunlar. Aa, hala açık değil ya. Abi. Hmm. Şu V I P'e benziyor. Şu. Bahçeye gireceğiz şimdi. Bir dakika. Abicim bir kamera. Jump, jump. Hoppa. İnşallah hep V I P'tır. Bir daha oraya gidip V I P'ları aram. <gasps> Buraya mı düş? Buraya düşmeyecekmişiz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çatıda gezmek de çok güzel. Orada ben ayıcık mı gördüm? Ha yok, adam varmış. İnsan varmış. Ee, çıkmış zaten evden. Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Teşekkürler. Ha, bizim evin aynısı. Bizim ev mi yoksa? Ha yok, olamaz ki bizim. Bizim evin ışıkları kapalı idi. Boom. Ben ne yapıyorum? Ay sıkıştık. İyi mi? Ha tamam. Aha arabayı kaçırak mı? Ama biz açamıyoruz ki. Burayı. Yeski vermesi gerek. Şimdi dışarıda hala yağmur yağmıyor. Okey, çok güzel. Leyla kapıları aç. Kapıları. Kapıları aç. Doğru mu söyledim acaba? Doğru söyledim de yanlış söyledim kafası. Aa, kafam güzel. <laughs> Yine saçmaladım. Oh yeah. Şimdi arabaya binelim. Ee, kusura bakmayın, sizin önünüzde biraz saçmalıyorum. O ne be? O ne? Önümden bir şey geçti. Abi çarpacağım sana, çarpacağım. Çarpacağım. Ben niye C'lere J diyorum? Niye bunlar batmışlar? Ben de battım galiba. Abicim bu sokaklar. Aa ben ıslanıyorum ya. Dur dur kız, ben ıslanıyorum. Aa bu dört olabiliyor mu? En son sadece üç olabiliyordu. Burası hangi? Aha terk edilmiş bir ev mi yoksa? Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, cidden terk edilmiş eve benziyor. Kırık bir de. Evin bir tarafı kırık. Yoksa sizce öyle mi? Sizce öyle mi? Sizce bu ev lanetli mi? Elimde bir de benim bu mu var? Benim hiç haberim yok ya. Şunu bırak. Neyse, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda daha çok videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atıp bir de bildirimleri için dört şey istiyorum. Çok kolay. Like at. Tabi beğendiysen like at. Zaten günde doğuyor. Bitmiş oluyor. Like at. Abone ol. Abone olunca yanında bir bildirim tuşu var. Bildirimlere tıkla. Sonra onun da altlarında bu video ile ilgili bir yorum yap. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.